Korona ile mücadelede yaşanan gevşemeyi maskeler üzerinden ekranlarınıza taşımıştık. Vatandaşın büyük bir bölümü dışarıda maske takmayı bırakmıştı. Muhabir arkadaşımız Merve Şahin Poyraz bu kez olayın hijyen boyutunu araştırdı ancak hiç de iyi sonuçlarla karşılaşmadı. Salgının başında satış rekoru kıran dezenfektanlara rağbet iyice azaldı.
Dezenfektan kullanımı azaldı mı?
Azaldığını düşünüyorum. Bıkkınlık oluştu tabii uzun bir süreç olduğu için artık. Hepimiz dikkat etmeliyiz.
Artık insanlar sanırım pandemiden korkmuyorlar, hani umursamıyorlar. Sık e, dezenfektan kullanılmıyor. Önceden her gün değiştiriyorsak şu anda üç günde bir, dört günde bire düştü. Masadaki dezenfektanlar olduğu gibi kalıyor, kullanılmıyor.
Korona salgınının ilk başladığı dönemlerde çantamızdan dezenfektanı eksik etmezdik. Bir yere dokunsak elimizi hemen kolonya ile silerdik. Restorana ya da A V M'ye gittiğimizde ya da toplu taşıma aracına bindiğimizde elimizi dezenfekte ederdik. Ancak tıpkı maskede olduğu gibi dezenfektan kullanımında da gevşeme başladı.
Koronavirüs salgınının başından beri satış rekorları kıran dezenfektanlara vatandaşlar artık eskisi kadar rağbet göstermiyor. Vatandaşlar dezenfektan kullanmadığı için de bu şişeler iki üç günde bir dolduruluyor.
İnsanlarımız fazla rağbet göstermiyor. Eskiden her gün doldururduk. Şimdi bitmiyor. Haftada bir, on günde bir anca bitiyor. Eskisi kadar kesinlikle sık kullanılmıyor.
Koronavirüs salgını devam ediyor. Vaka ve vefat sayıları ise yüksekliğini koruyor. Ancak tedbirlere eskisi kadar uyulmuyor.
Çok korku yok açıkçası şu an kimsede.
O yüzden de dezenfektan kullanılmıyor, öyle mi?
Evet, azaltıldı. El hijyeni, dezenfektan hiç dikkat edilmiyor.
Eskiden daha sık kullanıyordum, şu an o kadar değil.
Pandeminin başında günlük neredeyse iki yüz veya üç yüz litreye kadar satılan dezenfektanlar artık eskisi kadar talep görmüyor. Şimdilerde ise ayda sadece yirmi ila otuz litre dezenfektan satılıyor.
Yok denecek kadar az seviyeye indi satışlarımız. Vatandaşların biraz ihmali arttı. Maske olsun, dezenfektan olsun, yakın temas olsun, bunlara artık çok fazla önem vermiyor vatandaşlarımız.
Herkesin ilk önceki gibi bunlara dikkat etmesi gerekiyor.